Sevgili dostlar, yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Efendim, bu bölümde sizleri Fatih Sultan Mehmet Han'ın şehzadelik devrine götüreceğiz. Daha önceki bölümlerde mübarek hocası Akşemseddin Hazretlerinden bahsetmiştik. Bu bölümde de onu Fatih olmasına vesile olan bir başka hocasından bahsedeceğiz. Onu nasıl eğittiğini ve nasıl dizginlediğinden bahsedeceğiz. Ayrıca Osmanlı'da bir ilim adamının ne kadar kudretli ve kayırmadan amacına uygun hareket ettiğinde gözler önüne sermiş olacağız. Haydi gelin şimdi bu bölümümüze başlayalım. Efendim, geleceğin Fatihi Şehzade Mehmet ele avuca sığmamaktadır. Hocanın biri gelir, biri gider. Bütün hocalar ona ders vermekten korkmaya başlamışlardır. Babası 2. Murat Han cevvalliğinden, kahramanlığından, atılganlığından memnundur. Ancak bütün bunlar ilimle taçlanmadığı müddetçe, İslamiyet'in emirleriyle bezenmediği müddetçe bir kıymeti olmadığını bilmektedir. Bu sebeple de hoca konusunda ısrarcıdır. Ve bu sefer karşısındaki Molla Gürani Hazretleridir. Padişah Molla Gürani Hazretlerini yollarken eti de senin, kemiği de senin der. O bundan böyle senin oğlun, var bildiğin gibi işle. Mübarek Manisa'ya vardığı saat şehzadeyi derse çağırır. Uşaklara bile itibar eder ama geleceğin sultanını görmezden gelir. Talebesine sıradan biri gibi davranır ve otur der. Hayır, oraya değil, şuraya. O güne kadar emretmeye alışan şehzade şaşa kalır. Belki de hayatında ilk kez diz çöker. Molla emsileyi açar ve emreder. Darebe, dövmek fiilini çek bakayım. Fatih fiili kafasına göre çeker. Çat pat bir şeyler söyler işte. Molla Gürani'nin kaşları yıkılır, kafasını olmadı gibilerden sallar. Bakışlarıyla azarlar. Sonra üstüne basa basa fiili çeker ve sesini de yükselterek misallendirir. Döverim seni döverim, seni öyle bir döverim ki. Fatih ağlamaklıdır. Dudakları uçuklaya yazar. Korkudan sesi titrer. İçinden son cümleyi tekrar eder. Daraptühü cidden şediden. İnanın döver mi döver. Bundan böyle saray halkına rezil olmak da vardır işin içinde. Şehzade artık geceleri ödev yapmaya başlar ve ezberlerini aksatmaz. Daha doğrusu aksatamaz. Ama gün gelir İlmin tadını alır. Eski haşaralıklarından utanır. Çok değil, 3-5 ay sonra bambaşka biridir o. Molla Gürani Hazretleri Arabi ve Farisi bilmek yetmez der. Düşmanlarının da lisanını öğrenmelisin. Nitekim Fatih Latince, Sırpça ve Rumca öğrenir. Hem konuşur hem yazar. Ardından kafidir demez şehzadeyi İtalyan asıllı Giriaco'nun önüne oturtur. Avrupa tarihini okutturur. Dahası neme gerek dedirtmez, aritmetiğe, geometriye, astronomiye zorlar. Hepsi bir yana ufkunu açar, inanç aşılar. Eğer istenirse gemilerin karadan, kanıların sudan yürütülebileceğine inandırır. Bir ara Manisa'ya gelen Sultan Murat oğlunu tanıyamaz. Fatih görünüşte çocuktur ama çok olgundur. Ufku geniştir sonra. Hedefleri, idealleri vardır. Ki İstanbul bunlardan biridir sadece. İşte belki de bu yüzden tahtını düşünmeden bırakır ona. Sultan Murat Molla Gürani'ye şükranlarını sunarken kelime seçmekte zorlanır. Hatta gözü kapalı vezirlik teklif eder. Mübarek boş versene gibilerden omzunu silker. Onu isteyene verin sultanım der. Yıllardır bu makama ulaşmak için çalışanları kırmayın. Dostlarınızdan olmayın sonra. Ancak kadılığı reddetmek gibi bir şansı olamaz. Nitekim bir müddet devlet erkanıyla çalışır. Ancak fırsatını bulduğu an ayrılır. Apar topar Kahire'ye döner. Belki de vebalden kaçar. İşte efendim ecdadımız Osmanlı ve onların sırtını yasladığı manevi güç. Ne olursa olsun edepten geri durmuyorlar. Efendim öyle fatih olmak, Osmanlı olmak kolay değil. Allah-u Teala bizleri de onlara layık olmayı nasip eylesin. İslamiyet'e ve ehli sünnete hizmetten geri bırakmasın. Evet efendim, böylece bugün de bölümümüzün sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir başka programda buluşuncaya kadar Allah'a ısmarladık efendim.